İngilizce şart. Tamam mı? Her şey İngilizce.
Öğreneceğim ya. Ben öğreneceğim.
Bugün şu oyuna bile adminlik için şakır şakır İngilizce konuşman lazım. Oyunu iyi oynayabilirsin ama İngilizce bilmen lazım. Hatta Almanca falan biliyorsan çok daha iyi.
Murat abi her dili biliyor.
Murat abi zaten o işte süper. Bugün gittim oraya bir çiğ köfte yedirmişim. Kendim hazırladım ama çiğ köfteyi.
Ben de öyle yapıyorum, ona bırakmıyorum.
Ona kalırsak zaten aç kalırız.
Vallahi billahi.
Azat neler var biliyor musun bu haritada? Nasıl yollar var? Opo bir görme.
Abi ben kara kara düşünüyorum bu sene ne yapacağım diye. Sen bana haritadan bahsediyorsun.
<laughs>
Yani psikolojim yemin ederim.
Psikolojim bozuldu tabii.
2 haftadır, 3 haftadır. Sen zannediyorsun ya hani ben böyle gülüp eğleniyorum falan. Öyle değil işte.
Ben de biliyorum senin hangi psikolojide olduğunu biliyorum. O yüzden sana diyorum ki yalvarıyorum yazdan beri. Ne diyorum sana? Azat çalış. Çalış. Yoksa olacakları ben tahmin edebiliyorum şu anda. Öngörüyorum.
Ya en fazla çalışırım bu yaz. Ne olacak?
Yani çalışmak değil, senin ameliyatın olması lazım. Yani gittin sen mesela. Selamünaleyküm. Merhabalar Rus kardeşim. Şimdi sen gittin. Ameliyat günü aldın. Doktor dedi ki sana gel seni atıyorum pazartesi günü ameliyat edeceğim. Ama dedi devlet hastanesi senin yanına refakatçi lazım.
Evet.
Babanlar sana şimdi karşı çıkıyorlar.
Gelir gelir. Gelir. Bunlar o zaman gelir.
Tamam, her şeye karşı çıkıyorlar. Yani bu çocuk oyuncağı değil. Geciktirmek hiçbir şey değil. Ben şimdi ne yaptım? 18-19 yaşımda burun ameliyatı oldum. Neden? Hani işindeki o kemiği kestirmek zorundaydım. Nefes alamıyordum.
Doğru.
Hani normalde diyor
Aynısı Emirhan'da da vardı aynısı.
doktor diyor ki bana,
Emirhan da yaptı.
ya diyor 18 yaşına gel yapacağım dedi Medipor'un doktoru. 18-19 yaşından önce yapamam dedi. Her neyse. Doktor diyor ki sen Karadenizlisin diyor. Karadenizlilerin burnu büyük olur diyor. Seninki küçücük diyor.
O senden kaynaklı değil, annenden kaynaklı. Annenin yapısına çık.
Babamın amcamın burunları büyük.
Ya ben sana ne diyorum?
Annemin tarafında var.
Ne uyarısı?
Bilgisayarı mı bozdun gece gece?
Yok lan, programda yanlış bir şey yapıyorum da İngilizce yani. Yanlış bir şey yapıyorum, program onaylamıyor. Yani anladım, oradaki bilmem ne değerini girmedin. İzin vermiyor. Dur bakalım ne uyar. Sonra sınavda nane gibi kalmıyor. 4 kredilik ders. 4 kredi 4 kredi. 50 alayım bari geçim alttan kalmasın bu ders. Ana ders.
İşte seni anlıyorum ben. Sen diyorsun ki şimdi 11. sınıftan bana girecek kazıklar duruyor. 12. sınıftan da kazık bırakırsam benim de diyorsun öpürürüm ben.
Yani.
Ama sen hatayı nerede yaptın? Ben sana söyleyeyim mi? Ben senden geçen sene kahvaltı etmeye gitmiştim hatırlarsan. Başakşehir'e dedim mi ki sana bak birinci dönemin başıydı o zaman.
Hı.
Azat dedim ders çalış. Abi ikinci döneme geçiririz diyordun.
Doğru.
Tamam. Ne oldu?
Ben nereden bileyim?
Koronavirüs ikinci dönemi bıraktı mı?
Tabii ki de bırakmadım da. Ya bu sınır noktası nereden seçiliyor ya? Tamam. Bir şey tamam buradanmış.
Ben senin psikolojini biliyorum.
%100 olsun ya.
Bilmiyor değilim.
Artık buradan yazacağım yazacağım geçeceğim. Hoca da kabul ediyorsa etsin artık. Bana ne? Etmiyorsa etmesin. Benim elimden bu geliyor ya. Ha, sıvı soğutmayı açmadım.
Sor onu hocaya. Fotoğraf ne?
On off neydi? Yok yok, bu sınav değil. Öğreniyorum. On off hangisi? On açıyor, off kapatıyor değil mi?
Evet.
Tamam, on açıyor. Doğru. Sıvı soğutmamızı açalım. Evet, tamam, sınır noktası diyorsun. Sınır noktası nereden belirleniyor? Finish. Tamam.
YouTube'da bu programı kullanan yok mu?
Dur. Var var. Var da.
Öğretici videolara bak.
Yok, ben de biliyorum da video izlemeyi sevmiyorum. Ben kendim uğraşa uğraşa öğreneceğim onu.
Ama zaman alıyor işte.
Ha, onu öyle öğrenmezsen zaten öğrenemezsin. Programı crackledim dün akşam girdim. Yok neymiş, hocaya flash götüreceğim. Hoca yükleyecek. Buradan Güngören'e gideceğim. Ya hayırdır ya.
O da saçma. İnternete yükleyeceksin programı anasını satayım. Hoca orada açacak. Flash bellekten ders götürmek mi kaldı?
Lan yok. Kendin yapacak. Hayır hayır ya. Götürmeyeceksin ya. Diyor ki programı gelin ben size buradan yükleyeyim evinize götürün açın diyor. Arkadaşım salak olmayın ya. Bilgisayar kullanmayı öğrenin ya. Telefonda TikTok'a girmekle iş olmuyor ya. Açın YouTube'dan izleyin crack dosya nasıl yapılıyor. Attım hemen bunlara YouTube'dan alın indirin dedim. Mal değneği dedim.
Bir tane şey yapamıyorlar mı koskoca?
Yani az akıl ya. Hani ya yok ya. Ya arkadaşım. Ya abi sen bana diyorsun ya hiç her şeyi biliyorsun her şeyi biliyorsun. Vallahi her şeyi bilmek daha iyi ya. Atlayacaksın o işe tamam mı? Öğreneceksin o işi. Bileceksin yani salak kalmayacaksın.
O biraz saçmalık yani ya. Dediğin gibi.
Yani en fazla delete'e basarsın silersin aynen benim gibi buradan tamam mı? Aa, sildim ben bu.
Ama harika yollar. Gerçekten yollar harika.
Heh, menü açıldı. Menü açıldı. Bu menüde benim bir yerde yanlış yaptığım bir yer var. Ben tekrardan buranın fotoğrafını çektim. Bana peki ben tekrardan merkezleme noktasını göreyim. Nerede? Merkezleme. Çek. YouTube'da var mı öyle şey Google'da fotoğraf çekme şeyi?
He şeyden Windows kaç sizinkisi?
7.
Başlat menüsüne gir arama başlat menüsüne arama yerine ekran alıntı aracı yaz. Başlat menüsünde orada başlat menüsünde arama bölümüne giriyorsun.
İngilizceyi Türkçe çeviriyor mu?
Orada şey diyorsun. Ekran alıntı aracı diyorsun. Ekran görüntüsünü çekiyor.
Tamam da zaten bende bir program var telefonda yaklaştırıyorum bir çekiyorsun hepsini çeviriyor. Tıklıyorsun Türkçe tıklıyorsun İngilizce.
Tamam o sen çeviri programını diyorsun.
Tamam işte Google'da var mı o diyor reklamsız. Bunda reklam da ya.
Google çeviriden yapmıyor musun sen onu?
Yok, uygulamadan yapıyorum.
İşte Google çeviride var o kamera çevirisi. Reklamsız.
Var mı?
Sen onu kullanmıyor musun?
Bilmiyorum ben.
Google çeviriye gir. Kamera çevirisi var orada. Kameraya tıkla, kamerayı yaklaştırınca çeviriyor.
Google'dan neresi? Şimdi normal Google'a giriyorum değil mi?
Google çeviriye gireceksin. Normal şey uygulama olarak Google çeviriyi indir telefonuna.
He, tamam. Normal Google'dan girmeyeyim mi çeviriye?
Yok oğlum, normal Google telefonuna Google çeviriyi indir.
Tamamdır.
Tamam mı? Telefonuna indiriyorsun Google çeviriyi.
Google çeviri.
İngilizce dil paketini indir. Türkçe dil paketini indir şeyine. Telefonuna. 30-40'ar megabayt bir şey indirecek. Hani İngilizce, Türkçe şey, kelimeleri indiriyor.
Ya telefonda bol bol alan var. Zaten o finalin kitaplarının şeylerinin hepsi var bende.
Ondan sonra
Uygulamaları filan her şey var. Çeviri. <clears throat> Şu veterinerlik bölümünü bile kazansam benim için kâr, biliyor musun? Niye diyeceksin? Ha şu anda tamam böyle çek de. Eğer ki kazanabilirsem veterinerlik bölümünü 2 yıl okurum, sonra yükseltebilirsem yaparım.
2 yıl okuduktan sonra Emrah gibi sınava giriyorsun. 500 üzerinden hı?
Çok zor oluyor mu o zaman? Çalışman lazım değil mi?
500 üzerinden 200-250 yine çekmen lazım ki 4 yıl rüya yapman için. Tabii 200-250'lik de üniversiteden hangi yildedir o da belli değil yani.
Ya fark etmez, yeter ki bileyim yani.
İlk 2 seneyi açıktan bitireceksin.
Açıktan bitirebiliyor musun üniversite?
İlk 2 seneyi açıktan bitireceksin.
Vallahi.
Sadece veterinerlik vermiyor, laborantlık da veriyor. Veterinerlik ve laborantlık. Hani laboratuvarcılar var ya şeyde senin kan tahlillerini falan inceleyen.
Bak, çok zor oluyor mu?
Oğlum sana ne diyorum? Veterinerlik ve laborantlık. Laborant dedikleri şey hani senin bu kan tahlillerini, idrar tahlillerini, testlerini yapıyorlar ya hastanede.
Aha,
O işe yarıyor. Veterinerlik de zaten hayvan şeyi.
anladım.
Yani iki bölüm bir anda bitiriyorsun öyle düşün. İstersen laborant olursun, laboratuvarda çalışırsın.
Anladım.
İstersen veteriner olursun. 2 yıllıktan sonra ama 4 yıllığa tamamlarsan tabii daha iyi. Şimdi 4 yıllıkta doktor diye geçiyorsun.
Anladım.
Yani hayvan
Ya ben 4 yılda, 2 yıldan 4 yıla geçebilirim.
4 yıllık tamamlarsan zaten hekim olarak gözüküyorsun. Ya, hayvan doktorusun ama yani zooloji.
Düşünsene Doktor Azat Ceylan. <laughs> Baba ne dersin, ben doktor oldum. Ne doktor olurum, hayvan. <laughs>
Yo oğlum bir şey olmaz.
Hani polis olacaktın. Polisliğe de. <laughs>
Polisliğe girersem gireceğim ya. Bakarım ya. İnşallah tuttururum. Yani en son, en fazla girerim bir sene hazırlık.
Hani biz şeyi beğenmiyoruz ya o çocuğu. Medipol mezunu.
Kimi ya?
O çocuğu beğenmiyoruz ama ismini verme şimdi, yayındayım.
He,
YouTube'dayım yani. Video çekiyorum.
anladım.
O çocuğu beğenmiyoruz ama herif hem dershaneye gidiyor hem sınava carta curta hazırlanıyor. Yani ne kadar kötü olursa olsun bak ona yine ailesi bir destek veriyor, görüyorsun.
Destek veriyor, çocuğun bir çabası var.
O da çabalamaya çalışıyor. Ailesi de destek veriyor. Ben de beğenmiyorum çocuğu ama öyle yani. O da bir doğru. Ben yanlış yerden girdim. Aa, pardon. Şu tırdan hiç geri geri gelemiyorum ya. Her yeri dağıtıyorum geri geri geldim mi? Bu millet nasıl geri geri geliyor tırdan anlamıyorum.
Ya ben anlamıyorum. Şimdi hoca sınav yapacak ya, çocuklar ne kadar anladı, ne kadar anladı.
Önemli olan onun için o değil ki. Önemli olan sınav yapmadı mı yapmadı mı?
Ne?
Milli eğitime belge gösterdi mi göstermedi mi? O bu yani. Allah razı olsun. Süper milli eğitimimiz var ya, öğrencilere çok yardımcı oluyor.
Doğrudur. Hem de çok çok yardım. Allah razı olsun.
Yani o milli eğitim olmasa biz zaten çok kötü durumdaydık. Allah var. Milli eğitimde mesela bir İngilizce öğretiliyor okullarda. Gerçekten var ya, İngiltere'de o İngilizceyi öğrenemezsin.
Sen ne diyorsun?
Yani senin mesela okulda öğretmenlerinin gösterdiği İngilizceyi İngiltere'de sana öğretmen öğretemez. O kadar kaliteli bir şey gösteriyor. İngilizce gösteriyor.
Ya okulda hiç anlamıyordum. Şimdi anasını bir de başımıza şey.
Ne diyor atalarımız?
Evet.
Oy korona korona.
Online eğitim.
Oy korona korona.
Bunlar
Koyar oran.
Yaptın orana burana. Okey. Merkez yerinde seçtik. Niye bu?
<laughs> Millet oyun almaya başlamış. Benim Steam'de millet başka başka oyunlara girmeye başladılar. Vay. Para var millette.
Para var, huzur var. Şimdi bende para olsaydı bir dakika İstanbul Türkiye'de. Ama şey ya, bizim bir tane abi vardı. Azat diyor, paran varsa yurt dışında seviliyorsun diyor. Paran varsa yaşıyorsun. Ama paran yoksa ne diyorlar biliyor musun? Pis Türk diyorlar, çağırıyorlar. Öyle diyor Rusya'da mesela öyle diyor. Rusya'ya gittiğinden dolayı öyle diyor. Pis Türk diyorlardı bize orada. Ben küçük. Kötü bir şey değil mi sana böyle demek?
Ya her yerde var. Ruslar da çok kötü insan değiller ha.
Öyle bakma vallahi adam gitmiş görmüş yani.
Vallahi dedim abi nasıl güzel mi dedim. Ben beğeniyorum mesela dedi, arabaları çok güzel dedi. Dedi adam çok var. Hepsi zengin dedi zaten dedi. Durumu kötü olan yok. Sınırlı sayıda dedi. Ama dedi paran varsa orada aha, paran varsa orada iyisin dedi.
Rusya'da mı?
Ama paran yoksa orada sana pis Türk diyorlar.
Ama bir şey diyeceğim.
Gel diyorlar.
Pis Türkler onlar işte dedikleri kişi kim biliyor musun? Rusya Ermenistan'dan biraz dost farkındaysan.
Doğrudur.
Tamam mı? Yani o yüzden öyle. O adamlar onu der sana.
Ya Türk'ün Türkiye, gavurun gavura zaten.
Ha? O adam onu der sana. Neden der? Adam Ermenistan'a yakın zaten. Ama gerçekten de Türkiye'leri de sevenler de var. Şimdi Rusya'da Türklerin yaşadığı yer var biliyorsun değil mi? Kırım.
Biliyorum. Abi,
Kırım, Rusya'da Kırım Türkleri var yani. O yüzden herkes konuşur. Buradan mı giriyoruz? Anlamadım ki nereden giriyoruz? He. Burası tren yolu. Doğru mu? Aynen burası tren yoluymuş. Şuradan giriyoruz. Bayağı sisli hava he. Var ya beni hiç uğraştırma. Böyle sokarım ya.
ne oldu?
Yani
Tuna uyudu mu gidip?
uyudu tabii.
Ha. Yarın işe gidiyor musun?
Ulan gitmesem nasıl para kazanacağım?
Yarın gidiyor mu dedim. Bazenlere gitmiyor ya.
Ben ya,
Salı günleri gidiyor.
sarı, perşembe, cumartesi iş yok. Diğer günler iş var.
Ha.
Neyse bakarım. Gençler bu bölümde bitti. Şimdi dördüncü bölümde görüşürüz artık.